Bu hikaye, askeri tarihte imkansız görünen durumlardan nasıl çıkılacağının mükemmel bir örneğidir. Tek başına düşman çemberine sıkışan Bordo Bereli, Astsubay Mehmet Kara'nın hikayesi. Çıkış yolu yoktu, yardım gelmeyecekti ve mühimmat tükenmek üzereydi. Ama Türk askeri asla pes etmez. Güneydoğu Anadolu'nun dağlık bölgelerinde rutin bir devriye görevi başlamıştı. Astsubay Mehmet Kara, on iki yıllık tecrübeli bir bordo bereliydi. Elazığ'ın kırsal kesiminde doğmuş, çocukluğundan itibaren dağları karış karış biliyordu. Zorlu coğrafyalarda yetişmiş, doğal sezgileri ve hayatta kalma yeteneği ile tanınıyordu. O sabah üçüncü Komando Tabur Komutanlığı'ndan özel bir görev verilmişti. Hakkari sınırındaki stratejik tepelerde terör örgütü hareketliliği tespit edilmişti. Mehmet ve dört kişilik timi bölgeyi keşfederek istihbarat toplayacak ve düşman pozisyonlarını belirleyecekti. Rutin bir görev gibi görünüyordu ama hiçbir şey planlandığı gibi gitmeyecekti. Tim sabah beşte üsse hareket etti. Helikopterle sınır bölgesine yaklaştıklarında ani hava bozukluğu nedeniyle planlanandan farklı bir noktaya indirmek zorunda kaldılar. Bu durum operasyon planını değiştirdi ama deneyimli askerler için büyük sorun değildi. Yeni konumlarını tespit edip hedefe doğru ilerlemeye başladılar. İlk üç saat normal geçti. Zorlu dağ arazisinde sessizce ilerlediler, düşman izlerine rastlamadılar. Ama öğle saatlerinde durum değişti. Yüksek bir tepeden düşman pozisyonlarını gözlemlerken ani saldırıya uğradılar. Çok sayıda terörist onları kuşatmaya almıştı. Çatışma şiddetliydi. Tim üyeleri stratejik konumlara dağıldı ama sayısal dezavantaj çok büyüktü. Düşman en az otuz kişiydi ve tepeyi çevrelemişti. Mühimmat hızla tükeniyor, iletişim sistemleri bozulmuştu. En kötüsü yardım isteme imkanları da yoktu. İlk kayıp Çavuş Hasan oldu. Düşman ateşi altında yaralandı ve hareket edemez hale geldi. Mehmet onu güvenli bir noktaya taşıdı ama durumları giderek kötüleşiyordu. Sonra uzman çavuş Kemal'i kaybettiler. Düşman çemberi daralmaya başlamıştı. Akşam saatlerinde sadece Mehmet ve yaralı Çavuş Hasan kalmıştı. Mühimmatları neredeyse bitmişti. Su ve yiyecekleri yoktu. En kötüsü düşman gece boyunca pozisyonlarını koruyor ve sabahleyin son saldırıyı planlıyordu. Çıkış yolu görünmüyordu. Mehmet durumu analiz etti. Düşman sayısı çok, mühimmat az, yaralı arkadaşı var ve coğrafi konum dezavantajlı. Geleneksel mücadele yöntemleri işe yaramayacaktı. Yaratıcı ve beklenmedik bir çözüm bulması gerekiyordu. Türk askerinin saha zekası devreye girme zamanıydı. Gece boyunca plan yaptı. Düşmanın pozisyonlarını ezberlemişti, hareket kalıplarını analiz etmişti. Sabaha karşı saat beşte harekete geçecekti. Plan riskliydi ama başka seçenek yoktu.
Ya bu plan işleyecek ya da sonları gelecekti. İlk olarak yaralı arkadaşını güvenli bir mağaraya sakladı. Hasan bilinçliydi ama hareket edemiyordu. Ona son mermiyi verdi ve kendisi için tek kurşun ayırdı. "Arkadaş, ben dönmezsem bu mağarayı terk etme. Yardım gelene kadar bekle" dedi. Mehmet'in planı üç aşamalıydı. Önce düşmanın en zayıf noktasından sızacak, sonra karmaşa yaratacak ve son olarak kaçış rotasını açacaktı. Her aşama mükemmel zamanlamaya ihtiyaç duyuyordu. Tek hata ölüm demekti. Sabah saat beşte hareket başladı. Düşman nöbetçileri yorgun ve dikkatsizdi. Mehmet gece boyunca gözlemlediği güvenlik açığından yararlandı. Sessizce düşman hatlarına sızdı. İlk aşama başarılıydı ama asıl zorluk şimdi başlıyordu. Düşman kampının ortasında patlayıcı madde deposu vardı. Mehmet'in hedefi buydu. Eğer bu depoyu patlatabilirse düşmanın dikkatini dağıtabilir ve kaçış fırsatı yaratabilirdi. Ama depoya yaklaşmak son derece riskliydi. En ufak ses onu ele verebilirdi. yirmi dakika süren sessiz yaklaşma sonunda depoya ulaştı. Son el bombasını stratejik bir noktaya yerleştirdi ve uzaklaşmaya başladı. Tam güvenli mesafeye çıkarken bir nöbetçi onu fark etti. Çatışma kaçınılmaz hale gelmişti. Mehmet hızla el bombasını patlattı. Devasa patlama sesi dağları sarstı. Düşman kampında büyük panik başladı. Teröristler her yöne koşmaya başladı. Koordinasyonları bozuldu. Mehmet bu karmaşadan yararlanarak ikinci aşamaya geçti. Patlama sonrası oluşan dumanda görüş mesafesi sıfıra inmişti. Mehmet bu durumu lehine çevirdi. Düşman askerlerinin çığlıklarını taklit ederek karmaşayı artırdı. Farklı noktalardan ses çıkararak sanki birden fazla saldırgan varmış izlenimi yarattı. Bu psikolojik savaş taktiği işe yaradı. Düşman askerler panikle rastgele ateş açmaya başladı. Birbirlerini hedef alıyorlar, koordinasyon tamamen bozulmuştu. Mehmet bu fırsatı değerlendirerek üçüncü aşamaya geçti. Kaçış rotası açmak için düşmanın en güçlü mevzilerini etkisiz hale getirmesi gerekiyordu. Kalan mühimmatını stratejik olarak kullanarak kilit noktaları vurdu. Her atış hesaplıydı çünkü israf edecek mermi yoktu. Son mermisini de kullandıktan sonra silahsız kaldı. Artık sadece bıçağı ve zekası vardı. Ama planının en kritik kısmına gelmişti. Düşman dikkatini tamamen başka yöne çekmesi gerekiyordu. Bunun için kendini yem olarak kullanacaktı. Yüksek sesle bağırmaya başladı. "Buraya gelin, tek başımayım," diye düşmanı kendi üzerine çekti. Teröristler onu yakalamak için koşmaya başladı. Mehmet de planladığı rotadan hızla kaçmaya başladı. Kovalamaca başlamıştı. Dağlık arazideki üstünlüğünü kullanarak düşmanı zorlu patikalara çekti. Çocukluğundan bildiği gizli geçitleri kullanarak mesafe açmaya çalıştı. Ama düşman azimli takip ediyordu.
Kovalamaca saatlerce sürdü. Öğle saatlerinde su kenarında durma noktasına geldi. Arkasında otuz kişilik düşman grubu, önünde derin vadi vardı. Çıkış yolu kapanmış gibi görünüyordu. Ama Mehmet pes etmedi. Son kozunu oynama zamanıydı. Vadinin karşı tarafında arkadaşının beklediği mağara görünüyordu. Oraya ulaşabilirse ikisi birlikte daha güçlü savunma yapabilirdi. Ama vadinin genişliği en az elli metreydi. Normal koşullarda geçilemezdi. Çocukluğunda dağlarda öğrendiği doğal köprü yapma tekniğini hatırladı. Yakındaki ağaçları kullanarak geçici köprü inşa edebilirdi. Riskliydi ama başka seçenek yoktu. Çalışmaya başladı. Düşman yaklaşırken son hızla doğal malzemelerden köprü yaptı. Ağaç dalları, lianlar ve kayaları kullanarak geçici ama işlevsel bir geçit oluşturdu. İşlem yarım saat sürdü ve düşman çok yaklaştı. Köprü hazır olduğunda düşman sadece yüz metre gerideydi. Mehmet hızla karşıya geçmeye başladı. Köprü onun ağırlığını zor taşıyordu ama dayanıyordu. Karşıya geçtiğinde köprüyü yıktı. Düşman geride kaldı. Mağaraya vardığında Çavuş Hasan'ı bilinçli buldu. Arkadaşı onu görünce gözleri doldu. "Seni tekrar görebileceğimi sanmıyordum," dedi. Mehmet gülümsedi. Türk askeri arkadaşını bırakmaz. Ama henüz güvende değillerdi. Düşman vadinin etrafından dolaşarak onlara ulaşmaya çalışacaktı. Bu süre onlara birkaç saat kazandırmıştı. Bu süreyi iyi değerlendirmeleri gerekiyordu. Mağaranın derinliklerini keşfetti. Arka tarafında doğal bir tünel vardı. Bu tünel muhtemelen vadinin öbür tarafına çıkıyordu. Yaralı arkadaşıyla birlikte tünelde ilerlemeye başladılar. Tünel yolculuğu üç saat sürdü. Çıkış düşman mevzilerinin çok gerisindeydi. Artık güvendelerdi ama yaralı arkadaşının durumu kötüleşiyordu. Acil tıbbi yardım gerekiyordu. Üsse ulaşmak için yolculuk başladı. on saat süren zorlu yürüyüş sonunda üs bölgesine ulaştılar. Çavuş Hasan hemen hastaneye kaldırıldı. Doktorlar hayatının tehlikede olmadığını açıkladı. Mehmet de sağlık kontrolünden geçirildi. Yorgun ama sağlıklıydı. Operasyon raporunda Mehmet'in gösterdiği başarı detaylı olarak belgelendi. Çıkışsız durumdan yaratıcı çözümlerle kurtulması, arkadaşını kurtarması ve düşman mevzilerini etkisiz hale getirmesi takdir gördü. Bu hikaye askeri akademilerde vaka analizi olarak okutulmaya başlandı. Sınırlı kaynaklarla yaratıcı çözümler üretme, psikolojik üstünlük kurma ve doğal çevre avantajlarını kullanma konularında örnek teşkil etti. Mehmet'in başarısı sadece bireysel yetenek değildi. Türk askeri eğitiminin verdiği doğal zeka, pratik çözümler üretme becerisi ve hiçbir zaman pes etmeme ruhu bu başarının temeliydi. Bu operasyon aynı zamanda arkadaşlık ve dayanışmanın gücünü gösterdi. Mehmet yaralı arkadaşını bırakıp tek başına kaçabilirdi. Ama Türk askeri geleneğinde böyle bir seçenek yoktu. Arkadaşlık her şeyden değerliydi.
Çavuş Hasan iyileştikten sonra göreve döndü. İkisi birlikte yeni operasyonlarda bulundu. Bu deneyim aralarındaki bağı daha da güçlendirmişti. Ölümle burun buruna geldikleri o günleri hiç unutmadılar. Mehmet'in hikayesi genç askerlere ilham verdi. İmkansız durumlarla karşılaştıklarında pes etmemeleri, yaratıcı düşünmeleri ve Türk askerinin onur geleneğini sürdürmeleri gerektiğini öğrendiler. Bu operasyon aynı zamanda Türk askerinin bireysel yeteneklerini gösterdi. Modern savaş teknolojisi önemli ama insan faktörü hala belirleyici. Zeka, cesaret ve kararlılık her zaman teknolojik üstünlüğü yenebilir. Günümüzde Mehmet Kara, üsteğmen rütbesinde görevine devam ediyor. Genç askerlere eğitim veriyor, deneyimlerini paylaşıyor. O günkü hikayeyi anlattığında gözlerinde hala o kararlılık parıldıyor. Eğer siz de bizim gibi vatanseverseniz ve Mehmetçiğimizin çıkışsız durumlardan nasıl kurtulduğunu merak ediyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk askeri her koşulda yolu bulur, çözümü yaratır ve zaferle döner.